Merhaba arkadaşlar. on altıncı soruyla bugün karşınızdayız. Hemen sorumuzu okuyoruz. Verilen ayet ve hadislerden hangilerinin konusu diğerlerinden farklıdır? Hemen bir, hiçbir baba çocuğuna güzel ahlaktan daha değerli bir miras bırakmamıştır. Güzel ahlakı anlatıyor. Akrabaya, yoksula, yolda kalmışa e, hakkını ver. E, burada baktığımız zaman akraba görebiliyoruz. Allah'a ve ahiret gününe bir de yolda kalmış yani yolcu. Allah'a ve ahiret gününe inanan kişi akrabasını gözetsin. Demek ki akrabayla alakalı. Bir, iki. Muhakkak, muhakkak ki Allah adaleti, iyiliği ve akrabaya her cuma günü arkadaşlar e, cuma hutbesinden e, sonra mutlaka bu e, ayet okunmakta. Camilerimizde akraba burada da var. Allah'a karşı gelmekten ve akrabalık baktığımız zaman yine akrabalık haklarını riayetsizlikten sakının. Demek ki e, arkadaşlar iki, üç, dört, beş aynı. O zaman farklı olan otomatikman e, arkadaşlar e, yorum sorusu zaten siz bunu çok daha rahat yaparsanız cevabımız da hemen e, Adana olduğunu görebiliyoruz. Yeni soruda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.